Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft filmini çektiğimiz bakın şöyle arkadaşlar.
Bu onu mahvetti. Ben sana dans etme konusunda ne dedim?
Evet, ben bunu arkadaşlar buradan ta en arkaya gittiğinizde çok güzel görüyorsunuz ama şuradaki ışıltma çok korkunç ses çıkarıyor.
Koca kız oldun büyü artık. Şu hayalperestliğinden bıkıp usandım. Şu baltayı al ve gidip biraz altın
Bayağı bir
Evet evet.
bul.
yakın ses çıkarıyor. Bakın görüyor musunuz?
O dansı seyrederken ben utandım ya.
O ışıltı. Biz bilek de öne geçelim.
İşte maalesef o günden sonra her türlü yaratıcı faaliyete düşman oldum.
Geç Gülce. Bakın bir daha şey çıkardı. Geç.
Eğer küreyi ele geçirirse güneşi karartacak.
Arkadaşlar sizin için buranın önüne gideceğiz. Gülce gizlice hadi arkadaşlar için öne git.
Nether yumrusu yayılacak. Bu güzel dünya ve içindekiler çürüyüp yok olacak.
Hadi gizlice. Çocuklar var herkes.
Sen de bunu ona verecektin. Aman ne güzel.
Ona vermeyecektim ki.
Kanka gel gel kanka.
Ama o küre tek kozumdu. Deniz'i kurtarmalıyım.
De ki çok iyi filmdi bu.
Gelin.
Arkadaşlar göremiyorsunuz beni. Çok iyi filmdi. Sen de çok iyi.
Orman konakları Kızıltaş Dağları'nın arkasında.
Hayır hayır sen de. Fotoğraf da çektim.
Dağın üstünden mi, içinden mi gidelim?
En hızlı yoldan.
En hızlısı içinden.
Arkadaşlar
General Sanders, sayende yine başarısız oldum.
gidilmiyor. Ben çekemiyorum zaten, ben de izlerim.
Evet, kusura bakmayın ya.
Ah, canavarı getirin. Ne? Beyin yerleştirmek zorundayız da ne demek? Tabii ki önemli, halledin şunu.
Bu domuzlara çok acıyorum ben ya.
Ha, bakın, hayatımın en başarılı günü olmayabilir.
Kötü anlam.
Ama kendime yeni hedefler belirliyorum ve...
Şimdi arkadaşlar. Işık yandığı yerde arkadaşlar. Işık yandığı yerin bir arkasında.
Heybetli Hulk, benim en büyük silahım.
Duruyor. Şuradan zaten göreceksiniz şöyle.
Oyuncu geldi.
Kameralar da var. Ne? Görevliler geliyor. Şaka yapıyorum. Kim geliyor?
Görevliler geliyor.
Ha, nasıl ya? Ha, beni kovuyor musunuz yani?
Durdur bir. Ne? Durdur bir. Ne olacak? Görevli gördük.
Kıvırları bul ve bana küreyi getir.
Az önce tam şu merdivene çıktı. Şaka ya. Ne oldu da?
Ne geldi?
Arkadaşlar bir anda flaş açıldı.
Fena halde kayboldum.
Al. Al senin cezanı.
Ben yapmadım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar mısırımın altı patladığı için. Oysa tek yapmam gereken Henry'i korumak ve başaramadım.
Flaşı nasıl açtık lan biz? Ha. Şuradan açabiliyoruz.
Anneme onu her şeyden koruyacağıma söz vermiştim.
Video çekerken açayım. Video, video bulanık çıkıyor.
Bu annelik olayları beni biraz aşıyor galiba.
Ha. Arkadaşlar. Mısır çöpünü de buraya attık. Yapacak bir şey yok. Ha.
Bir süre daha çocuk olabilseydim, anlıyor musun?
Bu arada kameralardan Tamam.
Her şeyi yapabileceğime inanabilseydim.
Arkadaşlar benim çok güzel bir taktiğim var burada.
Seni anlıyorum.
Bak bak. Hadi bay bay.
Büyümek gerçekten.